Çin sisteminde burçlar yıllara göre ayrılıyor. İşte doğum yılınıza göre Çin burcunuz. Fare burçları oldukça zeki ve büyüleyicidir. İçten ve sevdikleri insanlara karşı oldukça cömerttir. Sosyal açıdan oldukça uyumlu oldukları söylenebilir. Fare burçları çok başarılı iş insanlarıdır. Fakat bazen çok hırslı olabilir ve tüm gücü ellerine almak isterler. Bu durumu iyi yönetemezlerse onların aleyhine dönüşebilir. Bunların yanında ara sıra fırsatçı davranışları da olabilir. Yazar, eleştirmen ve gazeteci olmak onlar için çok uygundur. Öküz burçları lider olarak doğarlar. Son enerjilerini kullanana kadar çalışmaya devam ederler. Hayatta onları en mutlu eden şey çalışmaktır. Sessiz ama çok güçlü karakterleri vardır. Yaşadıkları kötü olaylar karşısında kolayca sarsılmazlar. Sabit fikirli insanlardır. Aldıkları kararlardan geri adım atmak onlar için çok zordur. En inatçı burçlardan biridir. Öküz burçları iyi bir cerrah veya yönetici olabilir. Kaplan burçları oldukça mücadeleci ve savaşçı bir burçtur. Kendilerini riske atmaktan hiç çekinmezler. Hayatta hep bir amaçları vardır. Bu sebeple huzursuz bir yaşantı olabilir. Sevgi dolu, duyarlı ama aynı zamanda agresif ve öngörülmez olabilirler. Genellikle sporcu, kaşif veya yönetici olabilirler. Tavşan burçları fazla sosyal burçlardır. Her zaman hoş ve zarif insanlardır. Fakat ağızları biraz gevşektir ve sır saklama konusunda pek iyi olmayabilirler. Tüm bu sosyalliğin yanında tutucu insanlardır. Tutucu olmaları sebebiyle her zaman tedbirli davranırlar. Bu onları özellikle iş hayatlarında avantajlı hale getirebilir. Avukat, diplomat gibi mesleklerde iyilerdir. Ejderha burçları yaşam boyu coşkulu insanlardır. Herkes tarafından sevilir ve hemen fark edilirler. Fazla yargılayıcı olabilirler. Bir konuda konuşmadan önce her zaman ne söylediklerini düşünürler. Yaptıkları her işte çok başarılı olurlar. Zeki insanlardır ve içgüdüleri çok kuvvetlidir. Sanatçı, politikacı ya da lider olmak için doğan insanlardır. Yılan burçları cazibeleri yüksek ve şık kişilerdir. Fazla derin düşünürler. Karar vermesi zor konularda içgüdülerini kullanarak yönlerini bulurlar. Yıllar geçtikçe daha olgun ve bilge insanlar olurlar. Kendilerine yapılan iyiliği de kötülüğü de unutmazlar. Kindar yapıları vardır. Bu da intikam duygularını her zaman dinç tutar.
İşlerinde ve bulundukları ortamda her konuya hakim olmak isterler. Biraz cimri olabilirler. Öğretmen, yazar, psikiyatr gibi mesleklerde oldukça başarılı olurlar. At burçları fazlasıyla özgür insanlardır. Sosyal konularda çok başarılı ve oldukça girişkenlerdir. Fakat özgür ruhları onları bazen egoist ve isyankar gibi gösterebilir. Olaylar bekledikleri gibi sonuçlanmazsa agresif ve saldırgan bir tutuma girebilirler. Hayatı doya doya yaşamak isterler. Maceraperest bir ruhları vardır. Gezgin, bilim insanı, yazar ya da şair olabilirler. Keçi burçları zerafeti ve yaratıcılığı temsil eden insanlardır. Oldukça terbiyeli ve dikkat çekicidirler. Fakat fazla pozitif insanlar oldukları da söylenemez. Olaylara her zaman kötü tarafından bakarlar. Bu da mutlu olmaları gereken zamanlarda bile içlerinde bir huzursuzluk olmasına neden olur. Sezgileri çok kuvvetlidir. Oyunculuk onlar için olabilecek en iyi meslektir. Maymun burçları zeki ve gözlemci kişiliklerdir. İnsanlar üzerinde hipnotize edici etkileri vardır. Girdikleri her ortamda sevilirler. Fakat fazla kuşkucu olmaları onları bazen yorabilir. Kararsız ve titiz insanlardır. Kafaya koydukları işi başarmak için her yolu denerler. Zaman zaman sadıklık konusunda sorun çıkarabilirler. Seçecekleri işleri ne olursa olsun mutlaka başarıyı elde edeceklerdir. Horoz burçları kurnaz ve becerikli insanlardır. Merak ettikleri konularda tüm detaylarına kadar öğrenmeyi severler. Fazla konuşkanlardır. Düşüncelerini dile getirmekten çekinmezler. Kendilerini fazlasıyla sever ve beğenirler. Pek tutumlu oldukları da söylenemez. Moda konusunda harcama yapmaktan hiç çekinmezler. Gazeteci, asker gibi mesleklerde başarıyı yakalayabilirler. Köpek burçları en inatçı burçlardan biridir. Yoğunlaştıkları konuda en iyisini yapana kadar durmazlar. Dürüst ve güvenilir insanlardır. Fazla meraklı olmaları çevreleri tarafından rahatsız edici bulunabilir. İnsanların hatalarını sık sık düzeltmekten hoşlanırlar. Bu yüzden çevresindeki insanlar bu burçtan çekinebilir. İş insanı, eleştirmen, aktivist ve öğretmen olabilirler. Domuz burçları harika arkadaşlardır. İşlerinde de oldukça iyi olabilirler. Güçlü zekaları sebebiyle kolay hedeflerden hoşlanmazlar. Hep en zoru hedeflerler. Hoşgörülü ve dürüst insanlardır. Fakat duygularıyla karar vermeleri onları bazen zor duruma sokabilir. Mükemmel eş ve dostlar genellikle bu burçtan çıkar. Finans, hukuk gibi işlerde başarıyı yakalamaları muhtemel.